Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevil. Yağmurlu bir günden size sesleniyorum. Maalesef bacadan dolayı kayınvalidemde kalıyoruz. Kar da, kara da benziyor. Çorba yapıyorum, sizle paylaşmak istedim. Kıymalı çorba yapıyorum. Nasılsınız? Saçım nasıl? <laughs> Şöyle havuç, soğan, sarımsak ilave ediyorum. Evden dolayı.
Hı?
Evden dolayı nerede kalıyoruz?
Burada.
Kayınvalidemde, annemde kalıyoruz.
Ne yapıyorsun?
Çorba.
Ama çorbaya hiç benzemiyor.
Şu an malzemeleri ilk önce kavurup o şekilde yapıyorum. Çekin.
Etli mi bir şey mi?
Kıymalı. Kısım kısım paylaşacağım. <laughs> Biraz daha yağ. Tekrar dışarı göstereyim size. Kar yağıyor Ege ama yerler sulu.
Normal kar yağmıyor.
Evet.
Kayınvalidemde kalıyoruz ama alt katta ben oturuyorum. Şöyle göstereyim. Borular falan balkonda. Alt katta, yani uzak bir yerde değil. <laughs> Bir alt katında ben oturuyorum.
O yüzden e, eşya gerektiğinde direkt inip alabiliyoruz.
Evet, yukarıya çıkarmadık.
Aynen.
Dur anneciğim. Ege, geç. Tek yalnız durma balkonda.
Tamam anne. Geçtim.
Yemekleri de paylaşacağım. Yemek yapmayı çok seviyorum zaten. Kısım kısım göstereceğim size her şeyi.
Aynen. Evde zaten başka bir şey yapamayacağımız için yemek yapıyoruz. Değil mi anne?
Bol bol yemek ve kilo alma. <laughs> Tekrar kısım kısım atarım.
Yani. Baban geldi mi?
Evet, şimdi aşağı indim. Eşim kokoreç aldı hafta sonu. Kokoreç partisi var. <laughs> Köye gidince kokoreç yapacağız mangalda. Bu şekilde. Biraz haşlayın demiş. Ben haşlama taraftarı değilim ama hadi uyalım artık, yapacak bir şey yok. Bu şekilde haşlayacağız. Açayım şöyle. Yeterli o ya. Kapatalım. Hafta sonu kokoreç partisi bizi bekler. Yukarıda çorbaya devam edeceğim. Paylaşacağım. Kokoreçi de bu şekilde haşlayıp biraz dolaba koyacağız. Zaten hafta sonuna az bir şey kaldı. Tekrar devam edeceğiz. Yemek yapmaya devam. Domatesi doğruyorum.
Bir de tavuklar karıştı. Fırına koyacağım şimdi. Sağ olsun eşim çekiyor. Arkadan da çocukların sesi geliyor. Bu şekilde pişmeye hazır. Çorbayı da gösterir misin? Şöyle karıştırayım. Göstereyim size karşıda. Şöyle çalıştırayım. Kıymalı. Bu şekilde. Çorbam da hazır. Pilavı yapacağım tekrar. Ondan sonra bütün hepsi pişince tekrar görüşürüz. Yemekler bitti. Şimdi de lahana sarması yapıyoruz. Bu şekilde.
Ben şunların ikisini yapsam. Bak.
İç de hazır.
Bu, bunların ikisini yapayım.
Tamam anneciğim.
Birle, birle iki yapmayayım.
Tamam.
Üçle dördü yapayım.
Ege yap işte, bakacağım. Kontrol edeceğim. Bu şekilde lahana sarma yapıyoruz. Akşam yemeğini tam net piştikten sonra çekemedim kalabalık olduğumuz için. Bu şekilde göstereyim. Sarılınca tekrar atarım. Kıymalı iç, pirinç, bulgur. Çok güzel şöyle yakından. Yapıyor musunuz? Ayrı ayrı yere.
Adanın, adanın ne kadar var diye bakıyorum. Adanın kaç ne var diye.
Ne? Ege?
Testim kaç ünitesi?
Hadi anneciğim ayrı ayrı şey yapın da.
Tamam anne.
on beş testim varmış ya da abi. Ver.
Tamam seninkine.
on dokuz. Oğlum benimki on dokuz tane ünite var.
Ayrı durun ama. Geç buraya anneciğim.
Tamam anne. Merhaba arkadaşlar. Dersimi yapacağım şu an.
Video mu çekiyor? Video mu çekiyor anne? Ee, selamlar. Hemen reklam yapayım. Ege Milo kanalına abone olmayı unutmayın.
Ada Küçük kanalına abone olmayı unutmayın. Ama e, değiştireceğim için Ada Şeker kanalına.
Tamam, biz şimdi sarma saracağız. Bunu çocuklar da ders.
Sarmalar sırası. Şöyle.
Anne.
Efendim.
Çok sıcak. Çok sıcak.
Tamam.
Öyle mi sandın?
Hadi hadi içeri.
He, video mu çekiyorum? Merhaba arkadaşlar. Bir tane böyle bir tane yiyebilir miyim?
Hadi hadi içeri kızım.
Hı.
Gece gece çalıştık, sarmaları pişirdik. Kayınvalidemle. Mis gibi oldular. Sarmalar da hazır. Dışarıda göstereyim ve bitireyim artık. Sarmalar da hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.